Ya.
Belki aynı.
Ki bence aynı çevirmişler direkt.
Ama falan.
Dil farklı ondan bence o.
Evet.
Oğlum bu ne? What the fuck?
Şey Reynmen'in açıklaması, acil Reynmen'in açıklaması istiyorum.
En üstte.
En üstte bir şey var ama ona bir bak istersen. Bak Reynmen'in hikayesi falan. O hayırlı olsun yani. Ama emek var bunda bak.
Var, burada emek var. Ya ne yapsan nafile demiyor. Ne yapsan nazılın diyor ya.
Ee? İşte.
Bir görsen oğlum.
Aha.
Biraz fark çok şarkı.
Rain Man, красавчик.
Ne?
Oha!
Ne diyor?
Ya bir şey diyor da anlamıyorum. Oğlum Reynmen açıklama yapmadı mı?
Devamında bir şey yok mudur?
Yok.
O Ela ile ilgili. 13 dakika önce.
Şuna bir bakarım bu arada. Bu yeni şarkısıyla ilgili de.
Meleği dinledin mi?
İşte onu dinleyeceğim.
Aa, Melek ben çok beğendim bu arada.
Ben de çok beğendim. Çok çok kısa bir kısmını duydum.
Melek fena patlayacak Melek bu arada.
Değil mi?
Bak bu zamanki Reynmen'in bütün şarkılarını ilk dinlediğimde dedim, sonradan bayıldım.
Hepsi kölesi olduk.
Hepsine sonradan bayıldım ama bu şarkıyı ilk dinlediğimde çok severim.
<laughs>
Evet. Yarın çıkıyor arkadaşlar bu. Ey.
Enes abimi izleyeceğim. Hadi kız.
Gün animasyon olduğu için.
Bu saç hiç yakışmıyor bu arada.
Çok az sevdim, tadını alamadım.
<coughs> Bu şarkı patlar. Bu şarkı patlar. Pati başkanım.
Meleği hiç mi dinlemedin?
Meleği dinlerim ya.
Ha.
Bu şarkı patlar. Melek mükemmel ya.
Melek mükemmel.
Yarın mı çıkıyormuş şimdi?
Enes abimi de izleyeceğiz.
Bu yarın mı çıkıyormuş abi, ben de anlamadım onu.
Bilmiyorum, dur.
Öyle dedi.
The Woz
Fury diyorlar.
Fatih Hile. Fatih Sever The Woz hile diyor. Oğlum bu eski.
6 ay önce diyor.
Fatih Sever The Woz ekibine hile dedi. Fatih Sever. Allah Allah.
Bak sana bir de şöyle bir krallık yaptım.
Aleykümselam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu arada chatte pek fazla sohbet muhabbet edemeyeceğim çünkü şöyle bir durum var. Hani arkadaşlarla oynadığım için sürekli sizlerle hani mikrofon aç kapat aç kapat.
Bulalım da ya.
Yok mu peki?
Lokasyonu gördüm gibi bir tık daha.
Oğlum 6,5 dakika ne?
PUBG'nin çalışanı değilim, anlayın artık.
Bir geri gelsene.
Duo'da hile diyordu diyenler var.
Bir dakika. Ha.
Duo'da hile diyordu diyenler var. Ne o muhabbet? Araba buldum bu arada, geliyorum.
Kardeşim karıştırmayalım ortalığı.
Bak boşver, şu an konusu değil ama sadece bak bir şey tamam.
Fatih konuşursa çok şey olur değil mi?
Bak yemin edebilirim sadece bir hafta kullandı, ondan sonra kapattı. Bu kadar. Bir hafta. Ben kim kullandı?
Abi sen bir ara kullandı diyorsun. Videosu var mı peki?
Bak abi ben kim arka yani hileyi alan arkadaşını biliyorum.
Oo Fatih bayağı kesin konuşuyor bu arada.
Abi bir turnuva fut izle ya. Adamlar Türkiye'yi temsil ediyor. Onları izlemiyorsun.
Ah.
Futbolist takımı şampiyon olduğunda ilk kim vardı Çato?
Sen aradın.
Futbolist takımı şampiyon olduğunda kutlamalarına ilk, bir tek kim gitti Çato?
<laughs> Sen gittin abi.
Benden başka bir YouTuber gitti mi?
Gitmedi abi. Futbolist linç yediğinde bir tek sen konuştun abi.
Futbolist linç yediğinde bir tek ben konuştum Çato.
Evet abi, bir tek sen savundun.
Futbolistle hiçbir YouTuber onları tanıtıp reklamını yapmak istemediği için videosunu bir tek kim
Video çektin abi onlara.
Yayınlarına katıldım.
çekti?
Sen çektin abi.
Futbolistin yayınlarına kimse gitmezken, kimse onlara destek vermediği halde ben Türkiye'nin gururu oldukları için, ben demeyeyim, Türkiye'nin gururları oldukları için kim gitti yayınlarına?
Sen abi.
Futboliste kimse video çekmezken, onu göstermek istemezken kim çekti video?
Sen abi.
Futboliste kimse video çekmemeye devam ederken yakın zamanda onlarla VS videosunu kim çekecek Çato?
Sen abi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Pardon, korktum pardon. Allah sana abi ya.
Ağzındakini çıkar da öyle konuş. Boş ver abi Barış abi.
Ama R'de de yani
<laughs> Kime dedi onu?
Kime dedi onu?
şey oynarken de iyi oynayan bir çocuk. Bilemem ya, bir şey diyemem de.
Abi bak videoları iyi oyuncu yoktur. Videoları hızlandıran oyuncu vardır. Ben başka da bir şey demek istemiyorum. Boş ver.
Oğlum Duvos kullanmış mı bir hafta ile gerçekten?
Ama Fatih çok emin konuşuyor.
Fatih kimden aldığını bile biliyor diyor ya.
Bu arada böyle bir şey söylemek harbi ister.
Göt ister ve o göt onda kesin vardır yani.
Harbi ister. Ya Fatih bunu diyorsa <laughs> bilmiyorum.
Kaplumbağa çiftleşmesi aç ne demek? Bu sen bu yayın ne?
Neden böyle bir arzun var ya?
Tam ne istiyorsun ya?
Bir geri gelebilir misin?
Ne aradın da buraya geldin?
Bir şey ben görmüştüm de. Şu muhabbete Kofin ve
Kofin ve Lutz ban yeme mi? Kofin de Lutz'tan ban yedi.
Kofin 10 yıl yedi.
Ha tamam, aynı muhabbet de.
Ya bilmiyorum, boş herhalde.
3 dakika.
Mezarcı ve Fatih, tamam onları biliyoruz.
Chat Lutz'ta mı ban yedi? Yazayım.
Lan!
Lan ne ara ne ara?
Lan! 55 dakika önce Egoist Pati yayın taşıyacağım evde kendim için.
Lan ebenin ki.
Bismillah ya.
Aha açıklamalarda benim kanal yok.
Ve seninle ilgili hiçbir şey yok.
Telif Ege. Aha bu kanalın sahibi kim? Chatte yazsın. Telif uçtu kanalına.
Aha.
Başka var mı? Egoist Pati daha duymaz. Alayına telif Ege. Bu arada bunları kaldırsana, telifleniyorsun.
Olmaz olmaz. Hakkında da bir şey var mı? Oo, uçtu kanal.
Linki atsana. At hemen çocuklara.
Yani olsun.
Olmaz olmaz.
<laughs> Olsun.
Kankam ben açıkladım bunu nasıl yapmanız gerektiğini. Üzgünüm. Hemen bizim şirkete yolluyorum. Teliflersek. Sevinirim. Bakın size şöyle ispatlayayım bunların telif yediğini. Telif ne demek? Bana ait olan bir içeriğin başka bir tarafından paylaşılması. Kalmış mı? Uçurulmayan. Bunlar kalmış. Bunlar uçurulacak. <laughs> Bunları hatırlatın. Uçuralım bunları da.
Tamamdır.
Benim abi telifleme. Kardeşim ben dedim açıklamaları benimle ilgili şeyler yazılırsa teliflemiyorum zaten ama benimle ilgili hiçbir şey yok. <coughs> Oğlum ben normalde telif atmıyorum kimseye. Beni biliyorsunuz her bokum kalıyor ama ben o videoyu paylaşılmaması gerektiğini söyledim. Çünkü o videonun PUBG Pit kanalında ayarlayacağız onu. O yüzden yayın contentiydi, paylaşılmaması lazım. Yoksa bak hepsi kalıyor. Ben hiç birini atmıyorum. Egoist Pati izliyorum. Vural Üzül TV atmış.
<laughs> Oğlum.
Egoist Pati Edit, yayın var. Tarvos. Bunların hiçbirini teliflemiyorum. Hiçbirini teliflemiyorum. Bir tek onu telifliyorum. Şimdi bir Enes abimi izleyeceğiz. Sonra
Sonra?
Sonra Barış'ı Fury
Barış bizim yürüyen cinsellik diss atmış da ne atmış?
Kime?
Hayır yazamadım ya. Ananın. Barış çok güzel diss atıyor ya. Bayılıyorum. Oğlum onun niye videoları yok anasını satayım? Ersin Yekin'in ismi. Oha 10 dakika anasının gözü.
Oha. Ve eski gibi duruyor zaten.
o eski lan. Öyle bir muhabbet yok sanırım. The Wolf Fury muhabbeti vardı.
Yok öyle bir şey. The Voz Fury mi?
He.
Evet öyle yazıyorlardı.
Onlar karşılaşmış sanırım.
Nasıl karşılaşıyorlar oğlum?
Fury Fury'ler The Wolf karşılaşmış.
The Voz emülatör değil.
Belki
Abuş gelmiş.
Arkadaşı
Kim geldi?
squad gibi.
Abuş kim? Kim? Abuş kim? Küfür gibi oluyor ama Abuş kim?
Abuş kim?
Chat bu arada ölüyor mu uykusundan?
Oo, Malik.
Malik Tüfekçi kralım. Chat'cim Abuş EG'leri alayım. Chat siz kralsınız.
Abu Şege.
Bana hatırlatan sizsiniz.
Nasıl fark ediyorlar bu arada?
Onlara bildirim çıkıyor herhalde.
Bildirim gidiyor.
Ha evet doğru, mobile bildirim gidiyor.
Mobile.
3/5.
Ama gözükmüyor ekranda şu anda.
Sağlık olsun.
Şöyle yapalım.
Onu siyah yapsan da her yerde gözükse hiç yerini değiştirmesen.
Bir garip oldu kamera, öyle yapmasak mı ya?
Niye?
Fazla uzun oldu sanki.
Oo, bir şey olmaz. Ben şimdi doğrulurum. Hallederiz.
Dobarlan.
<coughs> Frit oğlum bu Ersin Yekin Beta Ersin'in kanalı mı ya? Bu ne oğlum? Bu kaç kilometre saat dakika video atıyor bunlar? Daha kısası yok mu bunun ya? Aynı oyuna denk geliyor.
Okey. Barış'ı Fury vardı değil mi de? Kanka Dvoz nerede?
Baygın baygın baygın.
Bana Dvoz'un sahnesini bulsanıza ya chat.
Ya muhtemelen en sondadır abi ya.
Yorumlarda vardır.
M4 mü? Aleykümselam.
Aha burada. Aha daha da girdi.
Ersin
Ersin yok burada. Fury'ler karşılaşıyor. Oğlum Dvoz mobil niye emülatörlerle karşılaşıyor?
Takımında emülatör de vardır belki.
Takıma girmiştir Başka bir takıma girmiştir.
Mezarcı senden daha iyi oynuyor.
Mezarcı senden daha iyi video izliyor ama bak.
Ama sen şu an beni izliyorsun. Çünkü sen geri zekasın, sen sadece oyunculuğu önemsiyorsun. Bir de ne alaka amına koyayım?
Ne alaka ya?
<laughs> Ben burada video izliyorum, mezarcı senden daha iyi izliyor. Şey gibi böyle video izliyoruz yine. Tarkan senden daha iyi şarkı söylüyor. <laughs> Ama ne alakası var? Dvoz nasıl aynı? Ha yanında emülatör var, anladım.
Helalsiniz, elinize sağlık.
Biz söyledik bunu.
Hayır biz söylemedik.
Çok korktum lan. Adam var ya çok güzel sıktı bana ha.
Nerede karşılaşıyorsun kardeş? Dobarlan.
Şimdi Barış Bıra da Laz'ın diz şarkısına bir şeyler. Aa, Laz'ın diz şarkısında var mısın acaba?
Aracımız da var burada.
Laz diz şarkısı mı yapmış?
Merak ediyorum.
Oğlum nerede karşılaşıyor?
İlerletelim buyurun. Rozhok Tepe'de ha.
Ha burada. Oy iyi koydu ha.
Kit basıyorum.
Kalabalık bunlara.
<laughs> Bilmiyorum sen mezarcıdan daha komiksin. Ya oğlum niye biriyle kıyaslıyorsunuz sürekli? Birbirimizi kıyaslamayın arkadaşlar. Ne gerek var?
Bekle. Bekle biraz.
Kim kazanıyor la fight'ı merak ettim.
Oynamayalım beyler. Bekleyin biraz. Alayım ben sizi. Bekle.
Aa patlattı birini.
Beyler oynayacağız şimdi.
Canım bir, canım bir.
Tamam sen can bas.
Kenan şu telefondan kurbağa çiftleşmesine baksana.
Bakıyorum.
Chat fuhuş istiyor ya görsün. Uy, Zeno. Allah Allah, güzel fight olmuş ha.
Son bir şurada.
Bitirme.
Bitirmesene, bitirme be.
Ana.
Ne diyor?
Bitirme diyor.
Aleykümselam kardeşim.
Gelsin arkadaşı kaldırsın ya. Biz de kaldıralım birbirimizi.
Vay kral hareket. Abuş mu gelmiş? Ya ben sana kurban olmadım mı?
Evet. F5.
F5 dedim. Kim gelmiş göremiyorum.
Evet.
Abuş ismi yazın çete.
Evet.
Ama yine de alkış.
Çete Abuş ismi yazın. Hoş geldin kanka. Kral.
Kesene bereket.
5'te 4 olduk chat. Bugünün hedefini kim dolduruyor? Bugünün şeklini kim koyuyor? Çıkarıp kim vuruyor? Ben çok sıcakladım. Çıtır Osman mı olmuş?
Açsana şunu.
Çıtır Osman'ım hoş geldin. Eyvallah. Teşekkür ederim yavruş. Cansın.
Yani abi çiftleşiyorlar, bir şey yok, ben görüyorum şu an.
Ses geliyor değil mi?
Erotik bir şey mi? Bu nasıl çiftleşme oğlum? Çiftleşmiyor. Yatıyor bunlar. Bu kurbağa oğlum bunlar.
Hayır, üst üste iki taneler. İki taneler.
Bu kurbağa.
Tam kurbağa zaten.
Kaplumbağa diyor oğlum.
Ha, kaplumbağa mı dedim?
Ya gitmiş bu da animal porn izliyor burada ya.
<laughs> Sibirya kurdu var. Oğlum. Peygamber devesi akrep.
Oğlum sen niye hayallerini aratıyorsun oralarda? Bir daha mı bu ŞG? Hadi lan. Allah aşkına bir daha bu ŞG. <coughs> Kim abuş? Kim abuş? Kim oldu lan abuş?
Ya tövbe estağfurullah.
Kim oldu? Abuş EG'cim hoş geldin kankam.